Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü durağımız İğneada. İğneada, Trakya bölgesinde bulunan ve Karadeniz'e kıyısı olan güzel bir ilçemizdir. Buraya giderken kendinizi Karadeniz'de bir yaylaya gidiyormuş gibi hissedeceksiniz. İğneada, Kırklareli il merkezine 100 kilometre, İstanbul'a 260 kilometre uzaklıktadır. İğneada'ya yaklaştığınız zaman sizi longoz ormanları ve bu longoz ormanlarının içerisinde göller karşılıyor. Ve İğneada şehir merkezine geldiğinizde ince kum plajları ve masmavi güzel bir deniz sizi bekliyor. Longoz ormanlarından geçerek İğneada'ya ulaşıyoruz. İnce kum plajları ve masmavi bir deniz bizi karşılıyor. Mert Gölü'ne geldik. Burada kanolara binilerek longoz ormanları içerisinde turlar düzenleniyor.
İğneada'nın hemen her yerinde karşınıza inekler çıkıyor. Bir an kendinizi Hindistan'da gibi hissedebilirsiniz. Fransız Feneri'nin girişinde bizi yine bir inek karşılıyor. Sultan Abdülmecit döneminde Fransızlara yaptırılan bu fener halk arasında Fransız Feneri olarak bilinmektedir. 1866 yılında yapılmış ve hala ayakta kalan bir yapıdır.
Longoz Ormanları Milli Parkı içerisinde küçük bir tur atıyoruz.
Hadi gençler çıkalım.
Park içerisinde 3 katlı bir kule gördük ve en üst katına çıktık.
Gel.
Merhaba. Adın ne senin? Ay evet, adın ne senin? Dikkatli çıkın. Örümcek ağ var.
Ha, buranın iyi tarafı gölge.
İnanılmaz güzel.
Burada drone'umuzla küçük bir keşif uçuşu yapıyoruz.
Kenarda bekleyelim.
Baba görüyor musun şurayı?
Hadi geçelim bakalım.
Gezimize Trakya bölgesinin ilk ve tek mağarası olan Dupnisa Mağarası'nı gezerek sonlandıracağız.
Oo, klima gibi var ya. Evet arkadaşlar. Mağara girişi inanılmaz soğuk. Kızlar nasıl? Evet, Dupnisa mağarasına gelirseniz kesinlikle üzerinize bir hırka, kazak bir şey alın arkadaşlar. Şu an gerçekten mağaranın içerisi soğuk.
Mağara içerisinde geniş galeri boşlukları, bol miktarda sarkıt ve dikitler bulunmakta.
Efendim? Oo. Çıkıyor muyuz? Evet arkadaşlar, çıkışı gördük.
Buradayız. Yukarıya çık. Yukarıda.
Hatice yoruldun mu?
Maskeyle çok zor.
Değil mi? Evet arkadaşlar, mağaranın bir tarafından giriş yapıyorsunuz. Diğer bir taraftan da çıkış yapıyorsunuz. Yaklaşık olarak gezme zamanınıza bağlı olarak bir 15-20 dakikada mağarayı dolaşıp çıkmış oluyorsunuz. Ama kesinlikle gelinip görülecek mükemmel bir yer.
Yorucu bir mağara gezisinden sonra birer mısırı hak ettik.
Abla bunlar çok sıcak. Poşete koyabilir miyim? Çocuklara sonra verin.
O da olabilir abi.
Nasıl arzu ederseniz.
O da olabilir. Tutabiliyorlar mı? Ha, tutuyorlarsa tamam.
Şu var ya, elini bir dezenfektan yap Deniz. Alayım ben. Elini bir dezenfektan bastır. Bastır. Şu altından tut. Anne ben Buyurun. Al kızım, altından tut. Al sen de.